Merhabalar, hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'ı nasıl verimli geçirebiliriz, neler yapabiliriz, Ramazan'da nasıl kilo verebiliriz, uyku düzenimiz nasıl olmalı bunları konuşacağız. İlk olarak uyku düzeninden bahsetmek istiyorum. Ne kadar verimli uyursak günümüzü o kadar kaliteli geçiririz. Bizim uykumuz birçok aşamadan oluşan bir döngüdür. En başta hafif bir uyku uyuyorsunuz, daha sonra uyku biraz derinleşiyor, daha sonra da derin bir uykuya dalıyorsunuz. En son olarak da REM uykusu uyuyorsunuz. Eğer bu döngünün içinde uyanırsanız nerede olduğunuzu şaşırırsınız. Böyle bir ayılamazsınız. Hatta gün içinde ayılamadığınız zamanlar olur. Bu döngü 90 ve 110 dakika arasında sürüyor. Genellikle biz 90 dakikayı alıyoruz. Her 90 dakikada bir ufacık bir uyanma süreciniz oluyor. O ufacık uyanma sürecinden sonra bu döngü tekrar devam ediyor. Ne olursa olsun öğlen 12'den 3'e kadar olan sürede uyuduğunuz uyku en verimli olanıdır. Çünkü vücudunuzdaki kan dolaşımı, beyin aktivitesi, karaciğerin toksinleri temizlemesi, bunların hepsi 12 ile 3 arasında olan şeyler. Siz eğer bu saatlerde uyursanız vücut diğer işlevlerini kesip bu işlevlere yönelir. İsterseniz sabah 6'dan akşam ta 5'e kadar uyuyun, yine de bu kadar kendinizi dinlenmiş hissetmeyeceksiniz. İkinci olarak kısaca dini görevlerimizden, ibadetlerimizden bahsedeceğim. İbadetleri yerine getirmek için en güzel zaman bu zaman. Eğer sahura kadar uyumuyorsanız bu saatleri değerlendirmek için Kur'an okuyabilirsiniz. Ya da sahurdan sonraki saatlerde güneş daha yeni doğuyor, kuşlar cıvıl cıvıl, bu saatlerde Kur'an okuyabilirsiniz. Eğer namaza başlamak istiyorsanız bu ay en güzel zamanlar. Çünkü sahura kalktığımızda ezan okuduktan sonra sabah namazımızı kılıp yatabiliriz. Üçüncü ve son olarak da Ramazan'da nasıl kilo verebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Sahur bizim için kilo alıp almamamızda önemli bir etken. Çünkü biliyorsunuz ki gece geç saatlerde yemek yemek bize kilo aldırır. Bunun nedeni de geceleri metabolizmamız yavaş çalışır ve geceleri yiyip yattığımız için bu ne yediysek bize yağ olarak depolanır. Peki sahurda bizi susatacak yiyecekler nelerdir? Hamur işleri, tuzlu yiyecekler, işlenmiş gıdalar, sucuk, salam, sosis, pastırma gibi işlenmiş gıdalar bizi gün içinde susatır. Sahurda neler yemeliyiz? Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Ama genel olarak beyaz ekmekten, pirinç pilavından kaçınıp tam buğday ekmeğine, bulgur pilavına yönelmeliyiz. Peki iftarda ne yapmalıyız? İftarda çorbamızı yavaş yavaş, oyalana oyalana içmeliyiz.
Çorba içtikten sonra en az 15-20 dakika beklemeliyiz. Çünkü gün içinde boş kalan midemizi birden doldurmamalıyız. Ana yemeklerde genel olarak ne yemeliyiz? Daha çok sebzelere yönelmeliyiz. Yağlı, hamur işlerinden uzak durmalıyız. Sebze yemekleri, etli sebze yemekleri, zeytinyağlı sebze yemeklerine yönelebiliriz. Peki sahurda ne yemeliyiz? 1 adet haşlanmış yumurta, 1 dilim peynir, 2-3 adet ceviz, 1 dilim tam buğday ekmeği. Bir kase de yoğurt istiyorum. Yoğurdu neden istiyorum? Proteinli olduğu için kan şekerini dengeleyecektir. Eğer tatlı ihtiyacınız olursa da bir porsiyon meyve yiyebilirsiniz. Peki iftarda ne yiyelim? 1 su bardağı su ve bir hurmayla orucumuzu açalım. Kadınlarda yarım kase çorba, erkeklerde bir kase çorba. Ana yemek olarak kadınlarda 3 köfte büyüklüğünde et, erkeklerde de 5 köfte büyüklüğünde et. Sebze olarak da 4-5 yemek kaşığı zeytinyağlı sebze yemeği. Bir avucunuzun içi kadar pide. Eğer pide yemek istemiyorsanız bulgur pilavı veya pirinç pilavı 4 yemek kaşığı yiyebilirsiniz. Bir kase salata. Üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Burada serbest. Bir de 3 saat sonra ara öğünü yapalım. Bir porsiyon meyve yiyebilirsiniz. Avucumuzun içine sığdığı kadar elma, armut, portakal, mandalina, avucumuzun içine sığdığı kadar erik, çilek, bunlar bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Peki hiç tatlı yemeyecek miyim diyorsunuz? Tabii ki güllaçlar, şekerpareler, Kemalpaşa tatlıları bu ayın vazgeçilmezleri. Tabii ki haftada bir kez yiyebilirsiniz tatlı. Benim diyeceklerim bu kadardı. YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.